<clears throat>
Aa.
Kanka ben Leona...
Kanka ben iyi
Bence üç iki yapalım.
Ama ben dev gibi Leona'yım lan.
levelde sattım ha.
Ege giriyor muyuz?
Ee, şunun E'si olmasa geldi dive ama.
Leona'ya bak kanka. <laughs>
Tamam dur Ege doğuyorum.
Koruyucu melek, koruyucu melek gel.
C C'den çıkamadım ya. Seni C C'den çıkarmıyorlar kanka. Oy.
Gel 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 gel.
dörtte dört geldi bu arada.
Yiğit niye oyundan çıktı lan?
Burada.
Ege ne yapak biliyor musun? Gir. Ya da boş ver.
Gir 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 gir.
Beyler minyonları tut.
Geliyorum gel gel.
Beyler minyonlara vurmayın.
Ah be.
Öl ya.
Oğlum ne, ne sattık kanka, adam dörtte dört attı.
Adam penta attı lan. Adam penta attı kanka.
Kanka kuleye öldüm.
Dal dal dal. Y- şey Becir dal.
Yiğit heh, Yiğit heh. Kuleye vur kuleye.
Tamam.
Ba.
Samira diff diyebilir miyiz?
Evet, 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 evet.
Evet Samir Hedef. Neyse hadi ben gittim.
Ben de kaçtım.
Nereye kaçıyorsunuz?
Yeter.
Nasıl çaldı lan?
Yoruldum.
Nereye kaçıyorsun İsmet?
Aa, on üç olmuş kanka.